Herkese merhabalar. Bu kursa nasıl çalışmalıyız ya da bu kurs dışındaki diğer eğitim setlerine nasıl çalışmalıyız? Öncelikle onu size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçe- gerçekten bazı arkadaşlar kendi yöntemlerini uygulamaya çalışıp acemice kursları hızlı hızlı şekilde atlayıp dersleri hızlıca izleyip dersin içerisinde söylenen şeyleri sanki hoca dersin süresini uzatıyormuşçasına düşünüyor. Öncelikle ben böyle bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Diğerleri nasıl olur bilemem ama ben kendi adıma konuşacak olursam olabildiğince sizlere saf ve temiz bilgi vermenin yanı sıra bir de sizi aydınlatıcı bilgiler vermekten çekinmiyorum. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Söylediğim her şeyi muhakkak sizin hayatınızda bir noktaya dokunacağına, size faydalı olacağına inanarak konuşuyorum derslerde. Bilginiz olsun. O yüzden lütfen dersleri atlamadan seyredin. Mantığını anlatıyorum zaten, anlamaya çalışın. Ee, örneklerle pekiştirin arkadaşlar. Onun dışında e, mesela ben konu içerisinde ya da örnek içerisinde e, bazı uygulamalar yaparken, kodları yazarken eğer sizin aklınızı o anda eklemek istediğiniz ya, ya da o anda kodu böyle şöyle yapsam daha iyi olur mu dediğiniz aklınıza gelen uygula, aklınıza gelen e, fikirleri, düşünceleri uygulamaya çalışın. Gördüğünüz konuya fazla vakit ayırdıysanız, yani atıyorum o konuyu gördünüz ve o anda anlamadınız, bir daha izlediniz, anlamadınız vesaire. O konuyu bir kenara not alın. E, pas geçin o dersi, sonraki derse geçin. Sakin kafayla sonra tekrardan onu incelemeye dönün arkadaşlar. E, bir dersin içerisinde anlatılan konunun mantığının çoğunu anlamadan o dersi lütfen geçmeyin. Fakat baktınız yine dediğim gibi çok vakit kaybı, çok vakit vaktinizi kaybettiyseniz hala anlamıyorsunuz falan, böyle iki saat üç saat geçti. Fakat e, o zaman da üçüncü maddeyi tekrar okuyun demişim. Yani gördüğünüz konuya fazla vakit ayırdıysanız e, onu hemen not alın ve sakin kafayla tekrar tekrar inceleyin. Ee, en önemli madde arkadaşlar, her gün en az iki üç saat çalışın lütfen. Yani bu haftalık e, bir bir internet dizisi, bir film gibi düşünmeyin yani bir eğitim sürecini. Ne olacak? Günde iki üç saat bununla haşır neşir olacaksınız ki e, böylelikle her gün haşır neşir ola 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 belli bir süre sonra iki üç ay sonra artık daha da hakim bir hale geleceksiniz. Tabii ki bu yazılım dillerinin uygulama, yani programcılığın, yazılım e, yazılımın sonu yok arkadaşlar öğrenmesinin. E, o sebeple sizin bunu artık bir rutin halinize, hayatınızın bir parçası haline getirmeniz lazım. Nasıl ki her gün yemek yiyorsunuz, tıpkı öyle günde en az bir iki saat e, ilgili programlama dilinin öğrenmek istediğiniz, kendi alanınızı geliştirmek istediğiniz uygulama alanlarının alanlarına vakit ayırın arkadaşlar. Yani haftada bir gün atıyorum on saat çalışacağınıza her gün bir saat, iki saat çalışma, çalışmanız sizin açınızdan daha verimli olacaktır. Eee Beyninizi ne kadar verimli kullanırsanız o kadar çok çalışır arkadaşlar. Hani tıpkı kol kası gibi düşünebilirsiniz bunu. Her gün böyle on kilo yirmi set yaparsanız, mesela yirmi yirmi defa dumbbell kaldırırsanız on kiloluk, e, ne olacak? Belli bir süre sonra kol kasınız gelişir. Fakat siz haftada bir gün elli kilo kaldırmaya çalışırsanız ne olur? O kol maalesef artık hiç geliştirilmeyecek hale gelir. Var olan mekanizmayı da bozmuş olursunuz. Öğrenme mekanizmanızı, altyapınızı. E, ne olur bunun sonucunda? E, beyniniz yok olur demiyorum yani. E, pro-, e, programlamadan soğursunuz. İşte artık belli başlı soğuma işlemleri gerçekleşir. Artık bir daha, e, zevk almamaya başlarsınız çalışmaktan. O yüzden lütfen, e, bunu her gün çalışacak halde, e, rutin, hayatınızın rutin bir parçası haline getirin. Yazılım çal-, yazılım, e, çalışmayı, yani programlama çalışmayı. E, sizden ricam bu. E, özellikle aklınıza takılan bir konuyu Google'dan araştırmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Hani özellikle soru cevap bölümüne sormadan önce bir Google'da araştırın, bir bakın bakalım ne var ne yok. İngilizce kaynaklar olur, Türkçe kaynaklar olur ki bu konuda İngilizce kaynaklar çok daha fazla. Ama İngilizce bilmiyorsanız da Google Translate kullanarak oradaki yazıları Türkçe'ye çevirerek olabildiğince anlamaya çalışın. Beyninizi zorlamaya çalışın arkadaşlar. Ee, bunun dışında işte genelde böyle yazılım arkadaşlar bizim işte biyoloji, sosyoloji, matematik vesaire bilim dalları içeren bir bilim dalı yazılım aslında. Ee, o yüzden siz yazılımda o anda yaptığınız programlama mantığını hani gerçek hayatta neye karşılık geliyor? Aslında ben bunu neye yapıyorum diye de şöyle bir düşünmekten çekinmeyin. Yani olabildiğince aklınızı düşünmekle meşgul edin. E, aklınız şurada olmasın. Yani bir an önce ben kursu bitireyim de e, tamam kursta sertifika alayım da kurs artık ben Python biliyorum diyeyim insanlara. Kesinlikle böyle bir şey olmasın aklınızda. Ne olacak arkadaşlar? Siz zamanla zaten e, atıyorum bunun belki öğrenme süresi daha iyi böyle kendinizi hakim hissettiğiniz süre bir senedir. Kiminde altı aydır, kiminde üç aydır. Artık okuduğunuz okuldan tutun da e, hayattaki yaşadıklarınız tecrübelere kadar etkileyen bir e, kriter yani öğrenme e, olayı. Özellikle yazılım öğrenme olayı. E, onun gibi de, yani dediğim gibi yani olabildiğince siz kursun içerisindeki konuları uygulayın arkadaşlar. Konuları e, üzerine düşmeye çalışın. Mantığını anlatıyorum zaten ben size. Mantığını idrak etmeye çalışın. Son olarak sosyal medya hesaplarım. Bunlar arkadaşlar, özellikle YouTube hesabına, YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. E, böylelikle ben ilerleyen zamanlarda canlı yayınlara geçiş yapacağım. Sizlerle böyle birebir sohbet halinde piyasaya dair, işte genel programlama dillerine dair, genel her şeye dair, yani yazılıma dair her şeyi sizlerle bildiğim kadarıyla paylaşmaya çalışacağım. Yeri gelecek birlikte araştıracağız, birlikte göreceğiz. Bazı kavramları birlikte idrak edeceğiz arkadaşlar. Derslerde görüşmek üzere.